Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Mobilde Soccer Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Soccer Stars oynuyoruz. Videoya geçmeden önce like atarsanız sevinirim, atmazsanız da canınız sağ olsun. Evet arkadaşlar, çoğunuz Soccer Stars oyununu biliyorsunuzdur. Eğer daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Birebir oyna diyelim arkadaşlar. Şöyle ellilikten oynayalım bakalım. Arkadaşlar iki tane atmayı düşünüyorum. Eğer uzun olursa, pardon kısa olursa üç tane de atabiliriz. Evet. Attı. İlginç. Birebir oyna diyoruz tekrardan. Arkadaşlar daha çok mobil oyun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evde evde kalıyoruz biliyorsunuz, koronavirüsü var malum. Evde kaldığımız için ben de mobilden video çekmek istiyorum açıkçası. Evet, misafir bir oyuncu geldi ama pro olabilir. Evet. Vurdum kaleciye, dönen top, top güzel, benim önüme düştü arkadaşlar. Bakalım adam ne yapacak. Adam şimdi oynayacak. Evet. Adam vurdu. Kendisine çarptı. Vuruyoruz ve atamıyoruz maalesef. Evet, bakalım adam ne yapacak. Güzel bir taktik ama olmadı. Buradan gol atmam lazım. Kolay bir açı ama atamayabilirim. Şut kaleci. Kaleciden döndü. Kaleciden dönüyor arkadaşlar. Maalesef. Adamın ileride hiçbir adamı yok. Ben şu üç defanstaki üç tane adamımı, topumu bırakacağım. Güzel yere attı. Şunu, şunu çıkarsam mı ya? Atarım ya. Abi inanılmaz bir gol kaçırıyorum. İnanılmaz. İnanılmaz bir gol kaçırdım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Bir tane daha oyuncumu çıkarırsam çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Şimdi vurabilir. Ne yapacak? Tamam. Daha iyi benim için. Şöyle vururum. Güzel. Önüme de düştü. Abi iki tane kolay gol kaçırdım arkadaşlar. Ben öyle çok oynamıyorum zaten. Sıkıldım, bir indireyim video çekeyim dedim. Ama videodan önce bir on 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 beş el attım yani, biraz oynadım bir yarım saat falan. Şu aradan geçip atarsam yok artık. Yok artık. Yok artık LeBron James. Buradan LeBron James'e selamlar. Arkadaşlar yani kolayı yapamıyoruz, zoru atıyoruz. Abubakar gibi, anlamadım yani. Evet. Bu arada arkadaşlar evden çıkmıyorsunuz inşallah. Evde kalıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bizim de canımız sıkılıyor ama evdeyiz biz ailecek. O adamın önünde top, golü atabilir. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Ne yapacak? Bekliyor halen. Oradan atar diye düşünüyorum. Atamadı. İlginç. Güzel. Top benim önümde kaldı. Tamam. Adamı uzaklaştırdık en azından. Topu uzaklaştırmasak bile. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Gir lan. Girmedi. Şimdi şu adamla dümdüz vuracağım. Abi ya adama çarptı. Kale bomboş arkadaşlar. Atabilir. Ama açısı çok iyi değil. Ya ben şöyle biraz kaleyi geçmek istiyorum açıkçası. Şu an golü düşünmüyorum. Öndeyim zaten. Kaleyi korumam lazım şu an. Öncelikli hedefim kaleyi korumak. Aynen çok iyi. Şu adamla vuracağım. Atarsam çok iyi. Atarsam alacağız zaten. Şut! Kaleci kurtarıyor maalesef. Adam çekti. Kaçırdı. Şimdi sıra bizde. Abi kale bomboş. Attı attı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Attı bu sefer. Yani bunu da kaçırıyorsa bu oyunu oynamasın yani. Kale bomboş maalesef. Hadi hocam. Evet hakkı gidiyor. Hadi. Arkadaşlar interneti mi gitti bilmiyorum ama hakkı gitti adamın. Önünü kapattım ama işe yaramadı ya. Çok iyi kapatamadım maalesef. Sıra karşıdaki adamda. Sıra bende mi? Kimde sıra? Oyun bug'a girdi. Sıra kimde hocam? İnternet mi gitti gençler? Yo, internet de var. Kazandım. Adam çıkmış arkadaşlar. Güzel. İlk eli kazanıyoruz. Hedef tamamlandı. Eyvallah hocam. Üzgünüm şimdi oynayamam. Sıkıntı yok hocam. İşin varsa oynayamazsın. Sıkıntı yok. Diyelim. Geri gelelim. Bir çıkalım. Yükseltme yükseltme varmış. yetmiş beş altınımızı veriyor. Bir dakika, şimdi bir geri gelelim arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Şurada bir mesaj kutusu var. Ne diyor? Reklam mı bu? Reklam, tamam. Mağaza. Mağazada neler var? Bir bakalım. Takımlar, takımlar ve yükseltmeler diyor. Göz kırpma, Soccer Stars ekibi. Hmm. yedi yüz elli beş altınım var. Şunu alabilirim. Bunu alamam. Böyle alabileceğim şeylerden. Şu gizeme bakalım. Koleksiyon, resmi falan filan. Ya burada güzel şeyler yok açıkçası. Şunu yükseltelim bakayım. Gücünü, süresini, hedef almasını bir yüz elliye yükselteceğim arkadaşlar.
Ben maviyim ya. Kırmızı yok. Mavi daha iyi. Şu göz kırpmayı alsam mı arkadaşlar? Arkadaşlar yorumlara yazın. Göz kırpmayı alalım mı? Ee, göz kırpmayı alın derseniz alacağım. Şu an para vermek istemiyorum ama siz alın derseniz alacağım. Şöyle güzel forma dalga varmış iki üç. Yok abi ben defansı kalabalık istiyorum ama seviyemiz daha üç. Mesela sıfır dört. dört tane adam ileri de yok. Bak mesela şu güzel. Hayat çizgisi. İntikam da güzel. Gitgide açılıyorsun. Güzel taktikler var arkadaşlar. Biz bir el daha atalım. Belki bölüm çok uzar. Çok uzamasın. Biz bir el daha atalım. Sonra bölümümüzü bitirelim. Evet, az önceki adam üç leveldi. Benle aynıydı ama misafir olarak girmişti. Gene misafirden bir adam iki level. Aynı adam olmasın diyeceğim. Gerçi o adam üç levelde. Aynı adam olması zor. Zor değil, imkansız hatta değil çünkü. Şut kaleciden dönüyor. Arkadaşlar benim formasyonum bir değişikti. Şöyle göstereyim size. Adam orada pro. Yani iyi bir oyuncu. Şu iki iki sıfır iki idi. Ben onu iki bir bir yaptım. Daha iyi. Çift forvet yerine dört dört iki yerine dört bir bir gibi düşün. dört bir bir atak gibi düşün gerçeğe göre veya FIFA'ya göre. Bu adam pro abi ya. Bu adamı yenemeyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar taktikleriniz varsa veya oyun önerileriniz varsa yazın. Çekelim. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Emek var. Videoları montajlamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince çok tehlikeli. Çok tehlikeli atabilir. Attı da. Tehlikeli dedim. Bu adam pro'ya benziyor ya. Şut! Kaleciden döndü. Gol olsa sayılmıyor çünkü ilk desi çok güzel. Bomboş kalesi. Ne yapacak? Şu an düşünüyor ne yapacağını. O yok artık. Oradan da girseydi yok artık LeBron James yani. Ama ben buradan atarım. Ben buradan atarım, hem de kendi kalesine attırırım adamı. Adamı kendi kalesine attırırım golü. Bu konuda uzmanım arkadaşlar. Videoyu gel çekmeden önce biraz oynadım ben. Hatta Polat'la da oynadık. Polat'a dört beş tane falan attım kendi kalesine. Kendi kalesine attırmasında uzmanım bu oyunda. Öyle olduğumu düşünüyorum. Ama çok iyi oynadığımı düşünmüyorum. Buradan da atarsam yok artık. Adam çekildi mi? Rakibinin oynaması bekleniyor. Lütfen oyundan ayrılma. Tamam geldi. Şut. Gene defanstan döndü. Benim önümde kaldı. Güzel.
Güzel, ne yapacak? Ben, ben bence kaleciyi oynatabilir. Tamam, o da olur. Benim için daha iyi. Güzel. Ama ne yapacağım? Bu kalsın ya. Şunu mu oynatsam? Yok, bu, bu olmaz. Bunda açılamıyorum. Elim yetmiyor. Kendi adamıma vurdum. Adamın da önüne attım. Çok kötü yaptım. Bakalım karşıdaki eleman ne yapacak? O da iyi kullanamadı. Güzel. Şöyle bir vuralım bakayım. Abi önüne attım. Büyük ihtimal atacak golü. Tam kaleciyle vurursa atar büyük ihtimal. Oo güzel, kendi adamlarını falan filan çarptı. Ama abi benim üç adam da sol üstte. Oha! Arkadaşlar yok böyle bir nubluk. Yok böyle bir nöblük. Abi yediğim gole bak ya. Neyse arkadaşlar. Videonun da başlığı belli oldu. Güzel goller falan filan yazacaktım ama bilmiyorum, iyi yani. Abi çok kötüydü be. Üzüldüm yani şu an. Neyse arkadaşlar, daha çok Soccer Stars gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Evde kalın. Allah'a emanet olun.